Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Öncelikle hepinize geçmiş olsun. Her şeyin hayırlısı diyelim. İnşallah güzel güzel üniversitelere yerleşirsiniz, istediğiniz bölümlere kazanırsınız diyelim ve sınavı değerlendirelim. Dün sınavdan çıktıktan sonra herkesin morali bozuldu. Türkçenin uzun olması soru sayınızı işaretlemenizi azalttı ama dedik ki buna çok moral bozacak bir şey yok. Etrafınızda Türkçe sınavı iyi geçen birileri var mı? Yok. Demek ki herkes için sınav zorluğu aynıydı. Herkes aşağı yukarı aynı sıralamasını koruyacak. Yani bunda çok moral bozacak bir şey yok dedik. Orada işte biraz daha zaman kontrolünü iyi yapanlar matematikte netlerini biraz daha arttırdılar. Şimdi AYT sınavını değerlendirelim. AYT sınavında arkadaşlar genel olarak TYT'ye göre biraz daha rahat bir sınav olduğu söyleniyor. Neden böyle? Çünkü TYT'de zamanla yarışıyorsunuz. TYT sınavı zaman sınavı dedik ama AYT'de sınırsız bir süre var. O yüzden AYT sınavı bizi çok fazla zorlamadı. Şöyle fenle başlayalım. Biyoloji, kimya, fizik de arkadaşlar. Fiziğin biraz daha diğerlerine göre ölçücü olduğu, daha öncüllü soruların olduğu. İşte o öncüllü sorularda biliyorsunuz riskler çok fazla. Tam bilmiyorsanız iş gidiyor. Çok fazla işlemli soruların olmadığı söyleniyor. Yani bu kısımda kimya, biyoloji biraz daha kolay, fiziğin biraz daha zor olduğu söyleniyor. Edebiyat sorularının gayet kolay olduğu söyleniyor. Tarih sorularında bilgi sorularının ağırlıkta olduğu için bir tık zorlamış öğrencilerimizi. Coğrafya sorularının kolay, en belirleyicinin din soruları olduğu söyleniyor sözel kısımda. Evet, şimdi matematiğe gelelim arkadaşlar. Matematikte ben hangi soru konudan ne kadar soru çıkacağını düşündüğümü yazmıştım. Hemen hemen onun aynısı gelmiş. 10 tane civarında TYT sorusu geleceğini söylemiştim. Kimisi yok trigonometriden çok fazla çıkar falan demişti. AYT konularının soru sayıları sabit kalmış arkadaşlar. Ek olarak bir tane binom, iki tane karmaşık sayı sormuşlar. 10 tane civarında, 10 tane civarında TYT konusu sorulmuş. Matematik sorularının çok absürt sorulardan oluşmadığı ve hep sürekli çözdüğümüz sorulardan, özellikle yazan arkadaşlarımız son yaptığımız tekrarlardaki sorulara çok benzer soruların geldiğini yazmışlar. Yani matematik için problem yok. Geometri sorularının da yine çok zor olmadığı, hatta bir tık matematiğe göre daha kolay olduğu söyleniyor. Yani AYT'den çıkan arkadaşlarımız daha mutlular, daha umutlular. İnşallah yanlış sayımız da az olur. İşaretleme sayısının gayet iyi olduğu söyleniyor çünkü. İnşallah her şey dilediğiniz gibi olmuş olur. Evet, bundan sonra arkadaşlar güzelce dinlenin.
Güzelce dinlenmeyi hak ettiniz. Tatil yapmayı hak ettiniz. Bu süreçlerde en çok sıkıntı çeken sizler oldunuz. Çok fazla her şeyi kafaya takmadan artık sınav sonuçlarını gelmeyi bekleyeceğiz. Şöyle soran arkadaşlarımız çok var. Hocam yığılma olur mu? TYT daha çok mu belirleyici olacak? Arkadaşlar ben onu söylüyorum. AYT sınavı %60 ama 2-3 sene önceye kadar TYT sınavının çok fazla etkisi yoktu ama artık AYT sınavının zaman baremi uzadıktan sonra herkes matematikte falan aşağı yukarı netlerini birbirlerine yaklaştırmaya çalıştılar. İleri seviye öğrenciler için söylüyorum bunu. O yüzden TYT sınavı böyle ilk 50 binin içerisindeki girmek isteyen öğrenciler için bir tık daha önem kazanmış oldu. O yüzden yığılmalar olabilecek mi? Yani matematik sorularının içerisinde eğer eleyici soru varsa, 4-5 tane çeldiricili soru varsa, trikler varsa içerisinde o sorular illaki yığılmayı engelleyecektir. Ama hiç böyle soru koymadılarsa birazcık ufaktan yığılmalar olabilir. İşte onları arkadaşlar bekleyip göreceğiz. Neyse, şöyle kelimelerimizi bitirelim. 2020 tayfa için kelimelerimizi şöyle bitirelim. Arkadaşlar çok emek verdiniz. Bizler de çok emek verdik. Hakkınızı helal edin. Bizim de emek verdi yaptıklarımızdan hiç böyle bir şekilde şeyimiz yok. Hepimizin hakkı helal olsun. Güzel tatil yapın. Güzel bir şekilde dinlenin. Bu işi inşallah hakkıyla yapmış olun. Yalnız şunu tekrar söyleyeyim. TYT sınavında soru sayısını az işaretlemeniz çok önemli değil. Herkes aynı durumda olduğu için çok fazla problem yok. Moral bozmuyoruz. Moral bozmadan güzel bir şekilde dinlenmeye başlayabilirsiniz. Evet, 2021 tayfadan da dinleyenler varsa siz de çalışmaya bir an önce başlayın. Özellikle şöyle sorular geliyor. Sorular, hocam videoları değiştirecek misiniz? Yeni bir seri videomuz gelecek ama bu videolarda duracak. Bunlar konuyu öğren videolarımız. Diğer bir kısım biraz daha farklı olacak. Bakın TYT'de gördüğünüz yeni nesil soru işi bitiyor ya bitmiyor aslında. Yeni nesil bir kalıp var ama şekil şükül işi çok fazla yok. O yüzden konuyu öğrenmeden yapamayacağınızı gördünüz. O videolar size rehber olacak. Hadi şimdi kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi geçmiş olsun tekrar. Görüşmek üzere.